AWP. Oy!
Oy.
Lavuğu hava çekirge gibi yakaladı lan.
Ya şu farklı map muhabbeti abi çok kötü ya. Çok kötü ya. Sen benim özgürlüğümü nasıl kısıtlarsın abi?
Bu map ne?
Ben hangisini istersem onu oynamak istiyorum.
O zaman rekabetçi oynanmıyor değil mi?
Ama işte adamlar aynen kanka adamlar da onu istiyor işte, anladın mı? Her map oyna fake gibi diyor.
Gezmek için mesela.
Oğlum Bali baya güzel bir yer bu arada.
Hadi A oynayalım.
Ha? Aynen aynen, o hoşuma gitti yani.
Bir de çıkmayayım onlarla da.
Kanka bir de nasıl diyeyim, bir hafta otel falan dahil 1000 euro bana da, anladın mı? İş bir şey. Değer yani.
Burada oynuyorum.
Oğlum Bali deniz kenarı ada gibi bir yer değil miydi Bali ya?
Aynen şey işte daha millet balayına gittiği yer.
A site düştü.
Balayı.
Gezeceksin abi tabii. Gezeceksin, dolaşacaksın. Nereden adam çıkıyor onu da bilmiyorum.
Sağda. Burada sağda rampanın üstüne adam çıkabilir.
Osurdum koktu mu?
Sağ.
Video çekiyor mu Yiğit bu arada?
Helal.
Videosu boş boş konuşma.
Evet, video çekiyorum kanka.
Tamam, boş boş konuşmayayım o zaman kanka. <chuckles>
Oğlum boş boş konuş ne olacak ya amına koyayım. 10 kişi izliyor kanka. 8'i benim replay'im zaten. Oğlum tarlayı satıp pavyona basan lavuk gibi hissettim kendimi. Bir anda parayı bitirdim. <laughs>
Bir tane sarışın var ya kaşık oynayan.
Yani kaşık oynayan sarışın. O da iyi. O da o kadar güzel bir kız değil. Millet ne abarttı.
Kanka onun konuşma videosu var.
Çok
Kanka tam köylü. Tam köylü.
ya
Çok kötü ama. Keşke görmeseydim.
O kız yabancı değil mi lan?
izledim. Yabancı yabancı.
Yabancı kanka.
Ukraynalı.
Tam köylü yani.
Arkamız gelecek.
Bakın çocuğu nereye bak.
Ah nasıl headshot değil o.
Anası kafasına gitmiyor abi.
Tarifsiz derdimin sebebi belli.
Ya mor ne yapıyorsun çocuğu ya?
Kanka küfür etme, sır dolara düşeceğiz.
Gelirim yok ki oğlum sarı dolara düşeyim.
<chuckles> Olsun.
Sağda.
Önemli olan yol kardeşim.
Allah'tan haritayı bilmiyoruz be oğlum.
Helal ki.
Ya.
A'ya girdim ben.
Mid'dekileri vurdum. A'ya nasıl geleceğiz? Geliyorum. Mid var bir tane.
Katında.
Link at da- Kanka Burak oynamıyor öyle oyunları ya. CS oynarım daha iyi diyor onun için.
Kanka. Ben şey yapanlar chat'e attım.
Okay.
Bakarsın.
A'ya girdim.
Ben de B'ye girmişim. Ama B olduğunu yeni anladım. Kanka C4 yok bizde.
Neyse. Bomba yok.
<clears throat>
Grafikler falan bayağı tatlı duruyor oyunun bu arada.
Neyle alakalı? Dünya Savaşı mı ya?
Şey, aynen Birinci Dünya Savaşı. Ama tipler falan komik yani.
Oynarız ya. <clears throat>
Orada adam yok ya. Bir, ikisini de öldü. İkisi de öldü oradaki.
Şurayı yakmak istiyorum. Ya biliyordum ama spreyi bırakmaya üşendim ya.
<laughs> Oğlum o nasıl bir üşengeçlik ya.
Tamam.
Afiyet olsun. <clears throat> Son roundmuş ya bir de. Of. Yapma.
Mid giriyor.
Ne? Oğlum bir yere arkamda adam var lan. Nice. Aynı yerden adam gelmiş.
<gasps> Lan sen vurdun zannettim.
Kanka 72 vurmuşum adama zaten. <laughs> Adama 72 vurmuşum oğlum. Oradan. Bozuk silah ya.
Bana attı.
City'ye geçtik. Ben de frag 1. Adam vuramıyoruz.
Kaçtı. Bir tane daha var.
Helal.
Nice, nice, nice.
Bir tane daha var, bir tane daha, bir tane daha, bir tane daha.
Körüm. Sağa geçti.
Sağ.
Öldü. Ha sen de öldün aga be.
Ve ben ölmedim.
Ha tamam, nice.
CT'ye bakıyorum ben.
Mid infosu geldi herhalde. <clears throat> Yav. Rampada sonuncu. AWP. Oy!
Oy!
Lavuğu hava çekirge gibi yakaladı lan.
Hard B bunlar kanka. Hepsi B.
Bizim çocuklar yediler zaten. Ya.
Bir de
Rampa boş. Yapmayın be oğlum. Kit yok ki amına koyayım.
Bende vardı da.
Uf, o ölsün diye çabaladım ama öldü.
Bizim salak şeye bakıyor amına koyayım. Sen rampadan geliyorsun, adam hala rampaya bakıyor. A'ya gittiler lan.
B site'ı vurdum lan da.
Adamlar A'ya gitti.
Uf, mid'de pompalı var abi.
Ben bu
One mid.
Helal lan.
<laughs> Çocuk John Wick gibi vurdu.
Aynen. Bir vücuda bir kafasına dedi kanka.
AK atıyorum.
Oy bak sen bunu yaparsan.
Alalım bunu da böyle.
AK'yi sen al.
Gidelim buradan.
Şeyi bana ver ya.
Yo yo. Bir de oynayamıyorum ya. AK'de.
Oğlum takım hiç konuşmadan fazla iyi oynamadım ya.
Mid var. Mid çok kalabalık.
Helal. Helal.
Bir de midde.
Helal.
Zor.
Hiç bilmediğimiz haritada daha iyisi beklenemezdi abi. 6K'nın üstüne çıktık gene.
Çıkamadım.
Nasıl? Aa, 57'de kalmış.